Hydrafacial'la cilt bakımı bizim en yoğun olarak programa koyduğumuz cilt bakımlarından bir tanesi. Ee, özellikle belli aşamalardan geçerek uygulama yapılıyor. Ee, İlki aslında ben hep bir benzetme yapıyorum. Halı yıkama makinesine girmiş gibi hissedeceksiniz diye. Gerçekten de e, nasıl su, su geçiyor, içerisinden belli serumlar geçiyor ve o bölgedeki e, artık kirlenmiş olan suyu geri alıyor. Yine aynı mekanizmayı kullanıyoruz burada. Tabii çok daha hassas e, ve özel solüsyonlarla birlikte kullanıyor. Özellikle ilk aşama cilt temizliği aşaması. Burada porların içi, yani gözeneklerin içindeki kirler, ölü hücreler, bunların temizlenmesi amaçlanıyor. Dolayısıyla o belli serumlarla birlikte vücuttan geçen, yani cildin yüzeyinden geçen solüsyonlarla birlikte bu bölgedeki porlar temizleniyor. Yani cildin gözenekleri temizleniyor, açılmış oluyor. Aynı zamanda ölü hücreler alınmış oluyor. İkinci aşama dediğimiz bizim peeling, yani cildin üst tabakasındaki artık ölü hücrelerle birlikte soyulma aşaması. Yani olan bütün hasarlanmış, artık öyle söyleyeyim, hücrelerin alınması aslında aşaması. Yine özel solüsyonları var. Bu bölgedeki bütün artık gelişmiş, içeri yerleşmiş olan bütün gözenekler temizleniyor ve ölü hücreler alınıyor. Bir aşama anti-aging dediğimiz özellikle artık hücrelerin yenilenmesi için, yani tedavi aşaması aslında. Burada da belli serumlar kullanılıyor. Hem yenilenmesi için, cildin, hücrelerin artık yenilenmesi için uyarı veriliyor. Aynı zamanda belli vitaminlerin de desteğiyle birlikte cildin yenilenmesi, onarılması artırılmış oluyor. Yani burada Hydrafacial'ın özelliği cildi hem özellikle ölü hücrelerinden, kirinden temizliyor olması, aynı zamanda uyarması, yenilemesi ve anti-aging özelliği dediğimiz belli vitaminlerle birlikte yenilenmesinin, onarılmasının artırılması. Bu tedavilerin hepsini bir arada yaptığımız zaman aslında cilt bakımından daha öte cildin yenilenme tedavisi olarak da görebiliriz. Bu uygulamaları özellikle belli aralıklarla yapmak uygun, daha uygun ve daha düzenli bir akış sağlıyor. Ayda bir bile uygulama yapıldığı zaman ciltteki yenilenmeyi, iyileşmeyi görme şansımız var.